Çıkmıyor bu bebek. Be ne şişkoymuş. Ama çok yemek yemişsiniz ya. Bebeğin ayakları çıkmıyor, o kadar tombul. Lan biz ne yaptık? Manyak mısın nesin kardeşim ya? Evet, bebek doğdu çok şükür. Her şey yolunda doğdu. Doğdu mu bebek? Girebilir miyim? Şu anlık giremezsiniz. Birazdan girebilirsiniz ama. Haberiniz olsun, bebek doğdu. Çok sağlıklı bir şekilde doğdu. Bir an kalp atışları gitmedi güzel. Ama sonrasında çok güzel oldu. Şu an e, karınız biraz şey yani anladınız. Anladım. Bebeği şöyle bir saralım. Bakalım aşkım. Sen benim, benim şey ee, kızımın öğretmenine haber vereyim mi? Kızıma söylesin hemen hastaneye gelsin. Alo ee, şey e, annesi doğum yaptı da hemen söyler misiniz gelsin? Tabii tabii hemen. Bir an önce okuldan çıkmak istiyorum ya. Aha. Öğretmenim siz niye gelsiniz? Boş verin çocuklar. Hadi bakalım. Hoca gel. Gülmeyin hocaya ya. Evet, gülmeyin ya. Ee, şey. Ne oldu hocam? Doracığım senin için iyi bir haber mi? Kötü bir haber mi? Bilmiyorum ama. Ne oldu hocam? Kötü bir şey mi oldu yoksa? Annem. Annem hocam. Annesi hocam. Annesi hocam. Doğum yapmış. Ne? What the fuck is this yani? Arkadaşlar şimdi bu bayılır. Pat. Bu tutar hemen. Aşkım. Ne aşkım be? Sevgili mi oldunuz siz? Yok, ben öylesine ağzımdan kaçtı. İyi misin? Ay hemen müdahale etmemiz lazım. Evet hocam, kesinlikle evet. İyi misin, iyi misin? Hocam siz gidin, ben idare ederim. Söz ver bak bir şey olmayacağına kıza. Söz söz hocam. Hocam lütfen ben de gideyim, bakın ağlarım. Herkese bir şey. Tamam kızım git git. Aa, de, Dora Dora. Pıt pıt, kalbi atıyor. Git hemen su getir git. Kendi suluğumu ben getireceğim. Bir şey olmaz, o benim ağzımdan içiyor. İç şunu iç. Ne oluyor ya? Annem hamile mi? Annen doğmuş. Ne? Sakin ol dur. Biz seni götüreceğiz kanka gel.
Hangi hastane? Sakin olur musun lütfen? Gidiyoruz işte kanka. Tamam. Özür dilerim. Ama ne yapayım, annem doğum yapmış yani. Adı üstünde o benim annem yani. Haklısın, haklısın. Biz geldik baba. Sen kimsin lan? Arkadaşım arkadaşım baba, ben korkudan bayıldım. Ne? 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 Ben size bir röntgen çekelim. Tam durumu iyi. Bir şeyimiz yok açıkçası. Bir şeyim tabii ki yok. Ben size bir şeyim var demedim. Neyse. Arkadaşlar bu kadar yeter, çok oynadım. Görüşürüz.